Başla. Evet arkadaşlar, şimdi eski videomuza devam ediyoruz. Deminki videoda bir problem olmuştu. Şimdi Kerem G T A San Andreas istiyordu. Hatırlarsanız eski videoyu izlediyseniz. Ben de onu yükledim. Oyunun sesini açalım biraz. Arkadaşlar onu yükledim. Kerem de şimdi sizle oynayarak video çekecek. Evet.
Arkadaşlar altını çizerek video taşı hocam, görev yapmayacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar neden görev yapmayacak?
Arkadaşlar.
Çünkü ben demin e, bütün görevleri bitir modunu indirdim. Ondan dolayı Kerem e, görev yapmayacak.
Şuna bassana, silahlı mod. Silahlı mod. Şuna. Ay. Sus. Aa!
Arkadaşlar misafirler çok ses çıkartıyor.
Ya misafir bile değil ya bunlar. Çık geç geç geri arka.
Ya. O kaç dakikası var?
Evet Kerem.
Ee, evet ambulans.
Misafirlere sesleniyorum. Buradan bir daha konuşursanız oynamayacaksınız. Haberiniz olsun.
Ama Anlaşıldı.
Ana polisi ezdim. Ben ambulansım. Bana karışmayın, ben can taşırım. Ama burada can alıyorum.
Bunu bir daha bir çıt çıkaran oynamayacak.
Anlaşıldı komutanım.
Çıt çıkaran dedim. Sus. Konuşma. Kerem'den sonra İhsan'da, İhsan'dan sonra Akif'te.
Kaçmam lazım benim polisten. Polis benden kaçsın. Niye ben polisten kaçıyorum? Mantık bunun neresinde ensesinde? <laughs> Za. Oha, arabaya daldım.
Bir farı gitti lan arabanın.
Bir de ambulans can taşır derler.
Ya ben de... Şşt, çık dışarı, çık dışarı.
Çık dışarı çık. Çık konuşuyor.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat hadi.
Oy, kodum arabaya, kodum arabaya az önce pro.
Şunu şey yapayım mı?
Şu misafirler bir konuşmasın.
Anne abi.
Ben neredeyim? Buradayım. Silahçı nerede? Ee, lan Ömer abi şuraya nasıl geçeceğim?
Sağ tıkla, sağ tıkla. Heh. E S C'ye bas şimdi.
Ee,
Oyna.
pardon abiciğim. Polis abiye çarpma. Polis abiye çarpma. Şu geri zekalıyı polis abiye çarpma.
Aa, polis abi geldi.
Allah seni belanı versin polis abi. Sana çarpmam için özen gösteriyorum. Sen bana ayıp ediyorsun. Önü, önüme çıkanı biçerim.
Tank olsaydı patlatırdım onu.
Hile yok mu lan, tank hilesi?
Tank eve gitsene. Ne ya?
Küçük de
Uy, uy pro, pro. Allah yanma. Allah'ın kitabını seviyorsan yanma. Heh, tamam yanma adamsın. Karısın. Parısın. Parısın. Penceresi. Yalnız nedense yolun ortasından gidiyor. Bir de ambulans bu kadar sağlam olabilir mi lan? Baksana direği deliyor. Aa, Boğaziçi Köprüsü. Ananı, ananın, ananın babasının ebesinin zıt.
Anam nereye geldin lan? Ama orada da sevgilimiz var. Dön dön dön. Dön Kerem. Oha kaç tane sevgilimiz var?
Bir dakika traktöre bineceğim.
Koş koş.
Bu tank mı? Ne bu?
Değil değil. Sen ya git şu sevgiline bak. Kalp olan yere git. Ya Kerem. Dedim ya.
Bir kere de vere bindi.
Aa! Ana bu biçer döveri ben çok seviyorum. Kilitli mi? Kilitliymiş.
Ya bir sevgilinin yanına git.
Sevgilim nerede benim?
Şu kalp olan yer.
Sevgilim seni dayayacağım. Sevgilime dayayacağım birazdan. Sevgilim bana dayısın. Neyle de silah değiştiriyorduk?
Sen shift'e bastığında sıkıyor. Shift'e bas.
Çift mi?
O değil.
Ha.
Oha lan kırdı ya lan. Vallahi billahi kırdı. Tak tak tak.
Ya sus
Yemin ediyorum.
Tak tak tak.
sus.
Kırdı. Kız arkadaşı şu an evde değil. Sonra tekrar konuş.
Allah senin belanı versin. Ana bu ev, bu araba çok hoşuma gidiyor.
G T A beşte de var lan bu.
Biliyorum.
Asal.
Hayır.
Az bir dakika o, oynayacak. Bu videonun sonuna geldik. Çok uzun olursa oynamıyor. İyi günler, iyi yayınlar.
Ben oynayabilir miyim?